Arkadaşlar şu an biz burada temizlik yapıyoruz. Hadi başlayalım Duru'cum. Arkadaşlar çok yorucu oluyor ama temizliklerde biliyorsunuz. Şöyle temizleyelim. Şöyle her şeyini temizliyorum şöyle arkadaşlar güzelce ki evimiz çok temiz olsun. Dur ya, biz seninle sonra alışverişe gidelim mi bir? Şu temizliğimiz bir bitsin. Ben çok yoruldum dur ya.
Ben de soruyorum ya.
Biraz daha temizlik yapalım. Sonra alışverişe gidelim, olur mu?
Olur.
Hadi gel çabuk. Şöyle. Her yeri temizliyorum. Şöyle şu parkelerini silelim. Dur artık istersen gidelim.
Gidelim.
Hadi gel bakalım gidelim. İlk önce şu arkadaşlar temizlik malzemelerimi kaldırıyorum. Şöyle arkadaşlar kovamızı da kaldıralım. Şöyle şunları. Şu şekilde koyuyorum. Şunu takıyorum. Şunu şuraya takalım arkadaşlar. Tamamdır. Şuraya koyalım hemen.
Nerede abla?
Arkadaşlar biz Duru'yla ellerimizi yıkayalım. Sonra hazırlayalım gidelim. Hadi başlayalım.
Nerede başlayalım?
Ellerimi yıkayalım.
Elini ne tane nane zinita. Elini ne zinita.